Evet, herkese iyi günler arkadaşlar. Kolay gelsin. Bir video çekemedik arkadaşlar. Bu kart üzerinde 3 tane video deneme yaptık. Telefon çalıyor. Müşteri geliyor. Evet, böyle bir kartımız var arkadaşlar. Ankara'dan geliyor olması lazım. Müşterimizin şikayetine bakalım. Kartın ilk arızası makine çalıştığında 10-15 dakika sonra elektriği kesiyormuş arkadaşlar. Yani komple kapanıyormuş. Daha sonra anakartı tamir edebileceğini söyleyen bir ustaya verdik. Güya tamir etti resmen. Kartın içinden geçmiş. Bu sefer makineyi başlattığımda 2-3 saniye su alıyor. O şekilde kalıyor. Ekrandaki yıkama süresi değişmiyor. Evet arkadaşlar, kartı daha çok bozmuşlar. Kartı zaten mahvetmişler buralarda falan. Delikler var, böyle bırakmışlar, kırmışlar, kesmişler. Yani elektronikçi işi değil arkadaşlar bu. Yani böyle kazma kürekle girmişler yani, öyle söyleyelim. Yani abimizin ismi neymiş? Ankara'dan geliyor olması lazım. İlker abimiz. Kendisiyle görüştük. Kendisi mağdur. Yani makineler de pahalı. Maalesef herkesin bütçesi de yetmiyor arkadaşlar. Tek seferde yani 18-20 bin lira, 25 bin lira verip de herkes makine alamıyor maalesef. Yani şartlar bu şekilde. Evet, tamirini yapacağız arkadaşlar. Bu kartı toparlayacağız. Bu şekilde müşteriye vermişler. Kartı toparlayacağız. Yine toplanmış bir vaziyette testini yapacağız. Daha sonra müşterimize ulaştıracağız. Evet arkadaşlar, bu videoları gördüğünüzde kartlarınızı elletmeden, kurcalatmadan gönderin. Yani bu şekilde 50 tane kişi arıyorsa emin olun biz bir tane iki tanesini seçiyoruz ki mağdur olmasınlar diye. Bu kartları şu anda tamirci arkadaş ne yaptığını bilmiyoruz. Orayı sökmüş, burayı sökmüş, kartı daha çok bozmuş, başka bir arıza vermiş. O yüzden biz de fazla uğraşmış oluyoruz. Bilginiz olsun. Videoları gördüğünüzde kartlarınızı elletmeden, kurcalatmadan direkt olarak gönderirseniz kısa sürede tamiriniz olur. Evet, herkese iyi günler. Evet, kartımızın tamiri bitti arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, İstanbul Kartal'dayız. Herkese iyi günler.